Minik Ahmet'in sadaka macerası. Küçük eli büyük iyilikler yaratabilir. Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan Minik Ahmet adında neşeli bir çocuk vardı. Ahmet'in kalbi sevgi ve yardım etme isteğiyle dolup taşıyordu. Bir gün annesi ona küçük bir sadaka kutusu verdi ve ona şöyle dedi. Ahmet, bu kutu senin iyilik dolu maceranın başlangıcı olacak. Her gün eline geçen bir miktar parayı bu kutuya koy. Sonra da bu paralarla ihtiyaç sahiplerine yardım etmeye karar vereceğiz. Ahmet'in gözleri parladı ve hemen sadaka kutusuna bir miktar harçlık koydu. Her gün yeni bir macera gibi düşünerek kutuya bir şeyler ekliyordu. Bir gün annesi Ahmet kutun iyice dolmuş gibi görünüyor. Şimdi birlikte bu paralarla bir aileye yardım etmeye gidelim dedi. Ahmet'in yüreği sevinçle çarptı. Annesiyle birlikte ihtiyaç sahibi bir aile buldular. Ahmet, annesiyle birlikte aileye gıda ve giysi yardımında bulundu. Ahmet'in gözlerindeki mutluluk, yaptığı iyiliğin büyüklüğünü anlatıyordu. Ve bu olaydan sonra Ahmet'in sadaka kutusu daha da anlam kazandı. Her gün Allah'a şükrediyor ve dua ederek Allah'ım bu sadakaları kabul et, bana başkalarına yardım etme gücü ver, amin diyordu. Ahmet'in yardım dolu macerası kasabada yayıldı. Diğer çocuklar da Ahmet gibi sadaka kutularını doldurup ihtiyaç sahiplerine yardım etmeye başladılar. Küçük eller büyük iyilikler yaratabilirdi. Ahmet, sadaka kutusunu doldururken öğrendiği değerli dersleri hiç unutmadı. Her gün küçük yaşına rağmen bir şeyler paylaşmanın, yardım etmenin ve sevgiyle dolup taşmanın ne kadar güzel bir duygu olduğunu yaşayarak öğreniyordu. Bu hikaye, Minik Ahmet'in sadaka dolu macerasını anlatarak küçük yaşta bir çocuğun iyilik ve yardımseverlik kavramlarını keşfetmesini konu alıyor.
وبالأولياء جد لنا بالإجابة. إلهي توسلنا بقرآنك الكريم، تنور بصيرتي وسمعي ومقلتي. إلهي بجاه الأنبياء والملائكة وبالأولياء جد لنا بالإجابة. إلهي توسلنا بقرآنك الكريم، تنور بصيرتي وسمعي ومقلتي.